Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye Uzay Ajansı kuruluşunun 4. yıl dönümü sebebiyle Milli Uzay Programı içerisinde yer alan Ay Araştırma Programı için tasarlanan uzay aracı hakkında ilk detayları paylaştı. Platform modülü TÜBİTAK Uzay tarafından tasarlanan ve İTKİ sistemi Delta Uzay Teknolojileri tarafından geliştirilen uzay aracı platform ve İTKİ olmak iki ayrı modülden oluşan bir yapıya sahip olacak. Platform modülü, hem Ay'a ulaşmak için gereken ateşlemelerin yapılacağı İTKİ modülünü hem de Ay'a ulaştıktan sonra gerçekleştirilecek seyrüsefer, görüntüleme ve bilimsel veri toplama gibi görevlerin yerine getirilmesi için gereken çeşitli alt sistemleri barındırıyor. Uzay aracı, veri kotarma, haberleşme, güç ve yönelim ve yörünge kontrol alt sistemlerinden oluşmakta. Uzay aracının uçuş ve komuta kontrol yazılımları dahil tüm alt sistemler TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilmekte. Uzay aracının seyrüsefer sistemleri için uzay aracının yüzlerinde birçok algılayıcı bulunmakta. Yıldız izler yıldızların fotoğraflarını çekip hafızasındaki haritayla karşılaştırarak aracın hangi yöne baktığını belirleyecek. Yüksek çözünürlüklü kamera ile 5 kilometre genişlikte bir alandan 1 metreden daha iyi çözünürlükte görüntüler elde edilecek. Geniş açılı video kamera ile ise Ay'a transfer, Ay yörüngesi ve yüzeye iniş aşamaları kapsamındaki operasyonlar sırasında çeşitli videolar alınacak. Ay yüzeyinden NÖTR parçacıklara yönelik veri toplayacak Lunar Neutral Teleskop bilimsel görev yükü ile Ay gibi atmosferi ve manyetik alanı güçlü olmayan gök cisimleri ve bunların yüzeyleri ile plazma etkileşimi, güneş rüzgarlarının Ay'daki suyun oluşumuna katkıları, mini manyetosferlerin oluşumu ve toz plazmalarının fiziği gibi temel konularda araştırma yapılmasına olanak sağlanacak. Delta Uzay Teknolojileri, AYAP 1'de TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilen uzay aracını Ay'a taşıyacak hibrit İTKİ sistemini geliştirmekte. Hibrit İTKİ sistemi yörünge yükseltme görevinde kullanılarak tarihçe kazanırken çift yakıtlı kimyasal İTKİ sistemi ile yörünge ve yönelim elde etme ateşlemeleri gerçekleştirilecek. Ay yörüngesindeki operasyonlar sırasında artı Z yönü sürekli olarak Ay yüzeyine, X doğrultusu ise uçuş yönüne doğru bakacak. TÜBİTAK MAM Malzeme Enstitüsü tarafından üretilecek sabit güneş panelleri aracın hem artı X hem de X yüzeylerinde bulunacak. Böylece bu panellerden biri sürekli güç üretebilecek. AYAP-1 görevi ile operasyonel tecrübe kazanıldıktan sonra AYAP-2 iniş aracında tamamen sabit güneş panelleri kullanılacak. Uzay aracında TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilecek ve S ve X band olmak üzere iki farklı frekans bandında çalışan haberleşme sistemi bulunacak. S band ile uz komut ve uz ölçüm haberleşmesi gerçekleştirilecek. Ayrıca yörünge belirleme için kullanılacak mesafe ölçümleri de bu haberleşme sistemi üzerinden yapılacak. TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilecek S-band antenlerin huzmesi geniş olduğu için dünyadaki yer istasyonlarını görmek için yönlendirme ihtiyacı bulunmuyor.
Bu sebeple acil durumlarda da bu sistem üzerinden haberleşme sağlanacak. Yönlendirilebilir X-band anteni ile yüksek hacimli veriler yere aktarılırken, UZ ölçümler de bu sistem üzerinden alınabilecek.